Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. T M K dört yüz seksen birinci. Madde başlık gerekçe T M K dört yüz seksen birinci. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun dört yüz seksen birinci maddesi şu şekildedir. Vesayeti gerektiren hallerin sona ermesi engelin veya kaçınma sebebinin ortaya çıkması. Madde dört yüz seksen bir Vasi, vasiliğe engel bir sebebin ortaya çıkması halinde görevinden çekilmek zorundadır. Vasi, bir kaçınma sebebi ortaya çıktığı takdirde sürenin bitiminden önce görevinden alınmasını isteyebilir, ancak, önemli sebeplerin varlığı halinde görevine devam etmek zorundadır. Başlık. T M K dört yüz seksen birinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. üçüncü kısım, Vesayet üçüncü bölüm, Vesayetin sona ermesi ikinci ayırım, V A S I L İ K görevinin sona ermesi. Madde başlığı şu şekildedir. Vesayeti gerektiren hallerin sona ermesi engelin veya kaçınma sebebinin ortaya çıkması. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu dört yüz seksen birinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun dört yüz yirmi beşinci maddesini karşılamaktadır. Maddenin birinci fıkrası, vasiliğe engel bir sebebin ortaya çıkması halinde vasinin görevinden çekilmek zorunda olduğunu hükme bağlamaktadır. Buradaki vasiliğe engel bir sebep deyimi, yürürlükteki metinde yer alan ehliyete mani veya vasilikle telifi gayrikabil sebebi içerecek genişlikte bir kavramdır. Maddenin ikinci fıkrasında, bir kaçınma sebebinin ortaya çıkması durumunda vasinin görev süresinin bitiminden önce görevinden alınmasını isteme olanağı tanınmaktadır. Ancak önemli sebepler varsa vasi süresinin sonuna kadar görevine devam etmekle yükümlüdür. Son düzenleme tarihi otuz bir Mart iki bin yirmi bir on dokuz elli sekiz. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.